Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün RC ile birazcık oyun oynayacağız. Biraz sonra çarşıya gideceğiz. Çarşıda arabayı gezdirirken motorla peşinden gideceğiz. Bakalım çevredeki insanlar nasıl tepkisi olacak ama ilk önce kaykayı arabaya bağlayıp bakalım ne kadar güçlü, Rasim'i nasıl çekecek. Şurada arkamızda küçük bir alan var.
Devirecek.
Hemen burada bir deneme yapalım. Hadi başlayalım. Arabaya atıyoruz. Arabaya ipimizi bağladık. Burada görebilirsiniz. Şimdi arabayı çalıştırıyoruz. Hadi bakalım. Lan. <laughs> Araba gayet güçlü fakat lastiklerimiz çok iyi olmadığı için iyi bir şekilde tutmuyor. Gayet keyifli bir şekilde Rasim takılıyor burada keyfi yerinde arabayla. Ağaca çarptı. Şimdi Rasim bir de arabayı peşinden sürüklüyor. Neyse. Kaykayı çekebiliyor. Arabanın gücünü test ettik. Şimdi gelin sokakta gezinerek insanların tepkisine bakalım. Hadi gidelim. Gel Rasim. Evet, arabamız açık. Kumandayı da aldık. Şimdi motora atlayıp gideceğiz. Bakalım insanlar nasıl tepki verecek.
Aynen basın ben.
Dur. Bas. Alperen'den oraya kadar. Basıyor mu? Bas. Sağ sağ, frene basma. Ani hareket yapma. 70'i var bence. 65-70. Daha da tam gaza basmadım. Yavaşla.
Allah Hakan dikkat et. Nereden?
Düz düz. 14 Mayıs.
Tehlike kavuşturdu. Polis polis görürse
Gene boşalmış sokaklar. Bilal amca görmedi. 14 Mayıs. Bir de benim tipe bakıyorlar oğlum. Çok garip.
sen zaten kafandakine bakıyorlar. Tek kafandaki sen yine bakarlar.
Buradan sol yap.
Burada bir duruver Hakan, nasıl geçiyorsun?
Geç lan, geç lan. Yavaş geç, yavaş geç. Düz düz. Özdegin'in evine. Araba. Cumhuriyet var. Yavaşla. Bu yüzden yavaşla diyorum. Arabayla durmak zorunda kalıyorum.
Aa, bu bana ne ya? Yok ya.
Ne yapıyorsunuz lan? Yok öyle, herkese vermiyorum.
Tamam sen bir yazın.
Oğlum bu arabayı ben kimseye vermiyorum. Ha? Öyle verilmez. Basit bir araba olsaydı herkes de olurdu. İyi taş atıyor. Bak öyle demeyelim. Az önce ana yoldan aşağı doğru bir hız denemesi yaptık. Hafif yokuş aşağı elektrikli motorla peşinden gittik. İbrede de hızımız gözüktü. Kaç bastı? Onu siz görmüşsünüzdür. Ben bakacağım şimdi. Biraz da sahada insanların içinde sürelim bakalım nasıl olacak.
Evet, çocuk koştu.
Kolay gelsin.
Yaptınız mı? Nereden aldınız?
Yaptım ya. Yani alına da biliyor tabii. Alana modelleri de var.
Nereden aldınız? Nereden alınabiliyor?
İnternetten alabilirsin ha. Geride dur, geride dur. Evet arkadaşlar, güzel arabayla biraz dolandık. Siz de izlediniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İnsanlar genelde bunu kendim mi yaptım diye soru soruyor. RC kendin yapılabilen bir şey. Ama yani zaten kendin yaptıysan da parçaları mecburen hazır almak zorundasın. Fiyatı duyan kaçıyor <laughs> genelde, az önceki oldu. Güzel bir araç. Evet, beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Boş be. Koştu.
Evet, driftten mi?